Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Motorun başında yine bir şeyler yapıyorum arkadaşlar ben. Bugün e, fren hidroliklerini değiştireceğim. Gördüğünüz gibi mekanizmayı hazırladım. Şöyle bir silikon borum vardı ince. Bu fren hidroliğini, yani fren e, hidrolik sıvısını akıtacağımız yere taktım. Atık yağı depolamak için ucuna da bir şişe taktım. E, bu anahtarla buradan gevşeteceğim. Öbür taraftan da şuradan da arka freni yapacağım önce. Fren ayaklığına birisi basacak. İşte basılı tutacak. Ben buradan gevşetip o pompa aldıkça buradan çıkacak. Şimdi bunu yapacağım ama bana bir kişi daha lazım. <laughs> Bunu ters tarafa yapmışlar. Fren, bizim e, fren kaliperleri bazı motorlarda sağ tarafta oluyor. Benim motorumda sol tarafta. Tek başıma yapabilecekken şu anda tek başıma yapamayacağım. Çünkü birinin oradan frene basması gerekiyor. Bana yardım etmesi için de e, herhalde ya eşimden ya oğlumdan yardım isteyeceğim. Bir şekilde onu halledeceğim. Ee, birçok arkadaşınız nasıl yapıldığını biliyordur. Daha önceden nasıl yapıldığını ben de biliyordum. Yine de yanlış bir şey yapmayayım diye şöyle bir tekrardan birkaç videoya baktım. Her zamanki gibi. Arkadaşlar burada arka frenin hidrolik sıvısının deposu var burada. Bunun içindeki sıvı bitene kadar pompalıyorsunuz. Oradan boşaltıyorsunuz. Zaten yaparken de göreceksiniz. Ee, ben bu daha çabuk bitsin diye bunun hepsinin bitene kadar hava aldırmadan, yani neredeyse bitene kadar pompalayıp boşaltmanız gerekiyor. Ben ilk başta ön, içindeki fazlalığı bununla çekeceğim şırıngayla. Bunu atacağım. Yeni yağı üstüne dolduracağım. Ve eski yağı atılmasını daha da hızlandırmış olacağım. Bunun aynısını e, ön fren için de yapacağım. Ön frende çift kaliper var. Bir sağda bir solda çift disk olduğu için e, önce bu tarafı yapacağım. Sonra öbür tarafı yapacağım. Öbür tarafı yaparken yine tek başıma yapamayacağım. Neyse işte yardımla yapacağız. İki kişi yapacağız bunu. Onu da yaparken bunun içindeki fazla yağı ilk önceden şırıngayla çekeceğim. Ondan sonra yapacağız. Ben kendime bir çırak bulayım. Hemen geri geliyorum. Evet, kendime bir yardımcı buldum. Çırağımı buldum. Örümcek adam kıyafetli ama gözükmek istemiyormuş. Sadece ayaklarını <laughs> göreceğiz. Bas bakalım oğlum. Ee, tamam, oraya basılı tut, tamam mı? Basılı tutuyor musun? Heh, hadi bakalım. Şimdi de şurayı gevşetelim. Şunu gevşetelim. Basılı tut, tamam. Sakın bırakma ben bırak demeden.
Niye?
Basılı tut sen. Basılı tut, basılı tut. Bırakma sakın.
Hı?
Tam bırak. Şimdi pompala. Demin gösterdiğim gibi bak. Pompalı yapacaksın. Evet, öyle yapacaksın.
Böyle yapayım yoksa böyle?
Biraz sıkı sıkı bas. Evet, sıkı sıkı bas. Evet.
Kaldırayım ayağımı ya.
Kaldırıp kaldırıp basacaksın.
Böyle?
Evet.
Yoksa böyle.
Heh, öyle. Tamam. Basılı tut şimdi. Sımsıkı basılı tut.
Basılı tut. Tamam, bırak. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, o ben burayı gevşettiğim anda oradan basılı tutarken buradan eski yağ akmaya başlıyor. Bunu böyle böyle birkaç sefer tekrar edeceğiz. Ben demin size söylediğim gibi işi hızlandırmak için e, şuradaki fazladan yağı çekeceğim arkadaşlar. Oradan bir göstermek istedim sadece size nasıl olacağını. Hem de oğlum da üşüyor musun sen? Git üstüne bir şey giy gene de. Aha, bunu buradan sökmem lazım. Çünkü kapak buradan çıkmıyor. Şunu hemen sökeyim ben. Tekrar geri geleyim. Kamerayı o zaman açayım arkadaşlar. Dış korumayı söktüm arkadaşlar. Kapağımızı açalım. Şunları çıkartalım. En üstte bu varmış. Böylemesine koyalım. Yavaşça şunu da alalım. Yapıyorum. Aslında şırıngayla çekmeye bile pek belki de lüzum yok. Çünkü zaten fazla bir şey yokmuş ama yine de ben şırıngayla buradaki fazla yağı çekeceğim. Fazla uğraşmamak için arkadaşlar aslında çekmeye bile gerek yok. Bunu buradan çektikten sonra kimse freni de pompalamayacağı için hava falan almayacak. Yani buradan o yağı oraya kadar yollayana kadar geçen süreyi bu şekilde kazanmış olacağım. Ben şunu şunun içine bir dökeyim. Sağa sola batırmadan. Eldiven giyecektim. Eldiveni bulamadım. Sırf bu işi yaparken kullanayım diye. Hayat, şunu tutar mısın şöyle? Buraya doğru tut.
Kamerayı?
Hı hı. Bana yardım et birazcık ya. Hı, öyle tut. Oh. Yağ aktı buralara.
Ama ben de sanıyorum. Je montre la... Göstereyim mi?
Hayır, bir şey yapmana gerek yok.
Sadece elini.
Evet, şunu tekrar kapatalım. Ver bakalım. Teşekkür ederim. Bekle, şimdi sana yine ihtiyacım olacak. Şimdi buradan o işlemi sanki bayağıdır yapıyormuş gibi zaman kazanmış olduk. Yeni yağımızı buraya koyalım. Ağzına kadar dolduracağım. Kapağı kapatacağımızda büyük ihtimal ağzına kadar doldurmak gerekmeyecek. Çünkü o zaman taşar. Burada zaten maksimuma kadar dolduracağız. Ben şu anda ağzını... Bir dakika ya, ses yapma. Oğlum ses yapma. Şu anda ağzına kadar doldurdum çünkü e, zaten içine gidecek o fazlalık. Geç bakalım işinin başına çırak efendi.
Ben mi yapıyorum?
Evet. E, basılı tut. Bırakma sakın, tamam mı? Basılı tutuyor musun? Tamam, basılı tut.
Ay görüyorum şeyi.
Bırak. Bir daha bas. Basılı tut.
Nasıl duracağım? Bura.
Dur bakayım. Bırak. Hı. Buradan yavaş yavaş gidiyor, gördün mü ya?
No.
Oradan işte sen bastıkça gidiyor. Pompala bakayım. Evet. Basılı tut.
Burak.
Bırak. Evet. Basılı tut. Basılı tut.
Hı.
Bırak. Basılı tut. Bırak. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Oradan bastığında, dur daha değil, ben söyleyeceğim sana.
Bir daha yapayım mı?
Oradan bastığında arkadaşlar ben buradan gevşetiyorum. O anda yağın fazlası akıyor. İçeri hava çekmeden geri kapatıyorum. Ondan sonra bırakıyor oradaki ayaklığı. O sayede içeri hava çekmemiş oluyor. Buradan bu hava nereden geldi? Şunun kenarından. O, bu hava o hava galiba. Oradan kenarından hava alıyor. Ee, pompala bakayım. Basılı tut. Sımsıkı bas. Basılı tut. Bırak. Basılı tut. Bırak. Basılı tut. Bırak. Evet, bir de hazneye bakalım. Evet, haznedeki yağ bakın arkadaşlar. Bayağı bir azalmış. Onu bir kere daha doldurup boşaltacağız buradan. Yani o zaman ne olacak? Bütün e, şey yağımız, e, eski yağımız gitmiş olacak.
Ben gideyim mi? Tamam.
İki kere boşalttığımızda yeteri kadar yeteri yeterli olacaktır gibime geliyor, bilmiyorum. İki kere falan boşaltacağım. Belki de üç. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Hop, şunu açalım. Evet arkadaşlar. Videoyu kapattıktan sonra bunu iki sefer daha boşalttım. Aynı işlemi yaptım. Yani iki üç sefer bunun içindeki eski yağı boşalttım. Şimdi temizini koyuyorum. Buradaki maksimum seviyeye kadar doldurdum. Şunları yerine koyacağım ve bu işlem tamam. Temiz yağımız motorun içinde. İnşallah taşmaz.
Bay bay.
Galiba taşacak. Neyse, ben şunu iki elle kapatayım da taşarsa kenarlarını sileyim.
Bay bay.
Birazdan <laughs> daha bay bay demeyeceğiz. Birazdan da ön tarafı yapacağım. Nerede kalmıştık? Şimdi e, ön tarafı, ön frenin hidroliğini değiştireceğiz. Hidrolik sıvısını değiştireceğiz. Buraya yine sistemi kurdum. Boruyu taktım. Anahtarı üstüne geçirdim. Benim yardımcım da oturttum buraya motorun üstüne. Merhaba diyecek misin Ayaz? <laughs> Örümcek adam kıyafeti de üstünde. Benim örümcek adamım o. Şimdi arkadaşlar şunu, bu kapağı buradan açacağız. Ben vidaları hafiften bir gevşettim. Şunları açacağız. Bunu güzelce ne Buralarını iyicene bez falan bulursanız siz iyicene sarın böyle arkadaşlar. Çünkü buradan akan yağ boyaya değerse onu artık böyle kaynar suyla falan yıkıyorlar ama yani en azından ılık suyla ya da kaynar suyla yıkamanız gerekecektir. Ben fazla damlatmadan yapmaya çalışacağım. Sonradan temizlemesiyle uğraşmak istemiyorum. Tabii muhakkak birazcık bir şeyler damlayacaktır. <laughs> Artık bakacağız. Şunu bir alalım şuradan. Diyeceğim de bu şimdi çıkmaz da buradan. Arkadaşlar ben şunu bir sökeyim. Kamerayı iki dakika bir kapatayım. Evet, bu zamanla bu buraya yapıştığı için arkadaşlar tornavidanın şöyle plastik kısmıyla şöyle birkaç tane sert sert vurunca bu gevşedi ve çıktı. Şimdi şöyle çıkartalım. Böyle bir şeycikler. İçindeki yağımızın rengi de koyu bal renginde. Temiz yağ arkadaşlar bayağı bir açık renkli. Bu biraz koyulaşmış. Geçen sene yazın değiştirdim. Daha tam bir sene bile olmadı ama işte birazcık şey olmuş. Eskimiştir tabii ki. Şöyle şöyle yapacağız. Evet. Şimdi ben bunun içindeki eski yağı da yine zaman kazanmak için şırıngayla çekeceğim. Şişenin içine boşaltacağım arkadaşlar. Demin yaptığım gibi. Bu kadar yağın aşağı göndermekle uğraşmamış olacağım. Zaman kazanacağız. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama bana bu şekilde daha hızlı olacakmış gibi geldi. Oğlum sakın frene falan basma, tamam mı? Hava alır o zaman. Bakın bu kadar yağı aşağı göndermekten şimdi kurtar kurtaracağım kendimi. Bekle. Ben şunu şunun içine boşaltayım. Tekrar açacağım kamerayı. Böyle tut. Şimdi bu hazneyi temiz yağla tekrardan dolduruyorum. Ve borunun içinde kalan pis yağı pompalayarak çıkartacağız. Aynı arka tarafta yaptığımızın aynısını buraya yapacağız arkadaşlar. Çift delik açmıştım ama tek açsam daha iyiymiş galiba. Şöyle yeterli olur. Evet. Öyle. Ver bakalım. Tut bakalım buradan, pompala deyince nasıl yapacağını bir görelim. Evet. Direksiyonu çekme. Ha, öyle yapacaksın. Sık deyince sıkılı tutacaksın, tamam? Aslan çırak. Şimdi ben bırak demeden sakın bırakma, tamam mı? Direksiyonu da sallama fazla, dökülür çünkü. Pompala. Sık. Sıkılı tut.
Evet, biraz çıkmaya başladı. Bırak. Tamam. Demin anahtarı yanlış almışım ya. <clears throat> Bir iki boy, iki üç boy büyük anahtarla şu alt taraftakini sökmeye çalışmışım. O değil. Onun bir üstünde duran küçük vidayı sökmek gerekiyormuş.
Hmm.
Ee, sık bakalım.
E bunlar ne yapacak?
Sıktın mı? Sıktın mı? Bırak. Sık. Sıkılı tut. Bırak. Sık. Bırak. Tamam. Dur bakalım. Burada ne kadar yağ kaldı ona bir bakayım da kaçırmayalım bunu. Şimdi burada iki tane olduğu için arkadaşlar önce bu tarafı boşaltacağım. Ondan sonra aynı işlemin öbür taraftaki borunun içindeki hidrolik sıvısı bitsin diye aynı işlemi öbür tarafa doğru da yapacağım. Sık bakalım. Sıkılı tut. Tamam. Bırak. Pompala bir iki sefer. Sıkılı tut. Sık. Bırak. Evet. Bir daha sık. Sıkılı tutuyorsun değil mi? Bırak. Evet, buradan sanırım temiz yağ şuradan gelmeye başladı. Bir iki sefer.
Artık bunu uzattım ama.
Tamam, bir şey olmaz. Evet, bu biraz azalmış. Biraz daha azaltalım bunu. Tamamen emin olalım. Sık bakalım. Sıkılı tut.
Bakalım. Video yapıyor mu?
Yapıyor. Ee, bırak. Sık. Sıkılı tut.
Hmm.
Bırak. Evet arkadaşlar, bunu ben böyle birkaç sefer daha yapayım. Ee, videoyu uzatmanın anlamı yok. Tekrar açarım. Öbür tarafı yaparken tekrar açarım videoyu. Evet, ben bu tarafı yapmaya başladım bile. Ee, sık bakalım Ayaz. Sıkılı tut. Bırak. Sıkılı tut. Bırak.
Bırak.
Pompala iki sefer.
Bir, iki, üç, dört.
Pompası yavaş. Taşıracaksın yavaş. Taşıyor zaten. Sıkılı tut. Bırak. Tamam. Evet, burada yağ biraz azaldı. Oğlum neredeyse taşırıyordun ha. Sıkarken, pompalarken yavaş yavaş ama. Çok hızlı, birden hızlıca yapmana gerek yok.
Böyle.
<clears throat> İçine biraz daha yağ koyalım. Ondan sonra bu işlemi bitirelim.
Ne zaman?
Bu taraf daha çabuk olacak çünkü oradan buraya kadar tek hortum geliyor. Şurada ikiye ayrıldığı için sadece şu hortumun içindeki, hatta belki temizlendi bile ama yine de işi şansa bırakmamak için birazcık daha e, pompalayacağız. Boşaltacağım yani yağı. E, ondan sonra işlem tamam.
Ben tutmayacağım.
Gördüğünüz gibi buradan da temiz yağ geldi arkadaşlar. Şuradan gelen hava kabarcıkları sizin yanıltmasın, borunun kenarından hava çekiyor. Oradan da o geliyor. Yani vidayı sıktım. İçeri hava kaçmaz. Temiz yağ geldi hemen zaten. Şunun üzerine birazcık ilave etmem gerekiyor sanırım. Şu çizgide mi olması lazım? Yoksa üstünde mi tam bilmiyorum. Tam ortaya böyle azıcık bir şey daha yağ koyacağım. Sanırım yeterli olacaktır. Öbür tarafa bir bakalım. Hmm, debriyaj şeyinde göstergesi yok. Burada var. Şu anda iyi gibi duruyor ama buradan bakınca da çok az gibi duruyor ya. Biraz daha yağ koyayım ben buna, değil mi? Azıcık daha koyacağım.
Hmm.
Tut bakalım şöyle.
Gösteriyorum.
Tamam. Ay döktük. Ulan tam işlemin sonundayken dışarı taşırdık ayası, iyi mi?
İndirdim.
İyi değil. Evet arkadaşlar, biraz daha yağ koydum. Şu kapağı da yerine takacağım. Bu işlem bitmiş olacak. Kanala abone olup videolarıma like ve yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.